Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan, gücünü
Çok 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 teşekkür ediyorum. Sayın Vekilimiz kanevçeyi biliyor. Kanevçe nasıl yapılır? Anlaşılan evde yapanlar var. Sen de mi yapıyorsun? Evet. Kıymetli hanımefendiler, değerli misafirler, sizleri, sizlerin şahsında Beykoz'da yaşayan 125 bin, İstanbul'da yine yaşayan 8 milyon hanım kardeşimizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. <clears throat> Bugün Yeşil Beykoz'umuzda çok özel, çok güzel, rengarenk bir günü işte buradaki hanım kardeşlerimizle birlikte yaşıyoruz. Üstad Necip Fazıl'dan Sezai Karakoç'a, Cemal Süreyya'dan Yahya Kemal'e kadar nice şairlerimizin, yazarlarımızın övgüler dizdiği bir masal şehrindeyiz. Beykoz'umuzdayız, İstanbul'umuzdayız ve sizlerle buradaki ablalarımızla, buradaki annelerimizle, kardeşlerimizle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İşte az önce buraya girerken atıktan tablolar yapmış, eserler yapmış zanaatkar hanımefendilerle ve aynı zamanda burada ilk kez oyunu kullanacak genç hanım kardeşlerimizle beraberiz. Ben öncelikle hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kıymetli hanım kardeşlerim, bizim şehirlerimiz güzellikleriyle olduğu kadar şefkatiyle ve aslında koruyuculuğuyla da her daim kadınlarımızla özdeştir. Güzel İstanbul'umuzda da dünya şehirlerinin işte en güzel birinde burada İstanbul'umuzda, Beykoz'da da şehirlerin anası olarak bütün ihtişamını, zarafetini tıpkı siz kadınlarımız gibi İstanbul'umuzda bütün insanlığa bahşeder ve işte geçmişten bugüne kadar bu topraklarda büyüyüp yetişmiş her bir kadının tüm şefkatiyle sıkıntıya göğüs germiş, her zaman devletinin, milletinin yanında olmuştur.
Şerife Bacı İstiklal Savaşı'nda mermileri korumak için soğuktan donup şehit düşmeseydi. Halime Çavuş erkek kılığına girip cephelerde savaşmasaydı. Kara Fatma, Nene Hatun İstiklal Harbi'nde büyük zorluklara göğüs germeseydi bu millet bugünlere gelemezdi. Bugün bu salon içerisinde, huzur içerisinde oturup sizlerle sohbet edemezdik. Bu anlamda tarihimizde, medeniyetimizde kadınlarımız sosyal, siyasal ve ekonomik yaşamın her zaman merkezinde olmuştur. Her zaman bizlerin yanında olmuştur ve bugün Türkiye'deki kadınlarımız sayesinde mimariden şehirciliğe, emin olun tarladan üniversiteye, evlerimizden fabrikalarımıza kadar, okullardaki binalarına kadar, güvenliğimize kadar her alanda ülkemizi kalkındırmakta, büyütmekte ve geliştirmektedir. Biz de bakanlık olarak kıymetli kardeşlerim, en prestijli projelerimizde hep hanımlarımızın bilgisine, görgüsüne, estetik anlayışına yürekten inandığımız için hep kadınlarımızla birlikte yol yürüdük. Bugün çevreyi merkeze alan tüm projelerimizde, yatırımlarımızda başarının emin olun en önemli anahtarı kadınlarımızın mahareti olmuştur. Ve yine bakanlık olarak saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz sıfır atık projemizi de buradaki hanım kardeşlerimizle, kadınlarımızla birlikte yürütüyoruz. İsrafın, doğa tahribatının ve çevre kirliliğinin önüne siz değerli kadınlarımızla, annelerimizle, ablalarımızla birlikte geçiyoruz. İşte burada kadınlarımız atıklardan yaptığı tablolarla bu bilincin aslında yaygınlaştırılması için çok önemli ve hayat tarzı haline gelmesi için sıfır atık hareketimize çok önemli katkılar sağlıyorlar. Ben bu anlamda katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı her bir hanım kardeşime çok teşekkür ediyor ve hepinizden kendinizi güçlü bir şekilde alkışlamanızı istiyorum.
Hanım kardeşlerim, her fırsatta dile getirdiğimiz gibi Türkiye'nin tüm sorunlarını sizlerle, kadınlarımızla, gençlerimizle birlikte el ele vererek çözüyoruz. Bu anlamda kadınlarımızın çevre projelerimizdeki üstlendikleri rolün her geçen gün daha da artmasını istiyoruz. Doğamızın, canlıların korunması, şehirlerimizin daha yaşanabilir hale gelmesi için sizlerle güç birliği yapmak bizler için de son derece önemlidir, son derece kıymetlidir. Bu anlamda da önemli bir gönüllülük hareketi başlattık ve bakanlık olarak Doğanın Anneleri çatısı altında bir araya gelen kadınlarımızla, evlatlarımızla daha temiz, daha yeşil şehirlerde çocuklarımızın büyümesi için mücadele ediyoruz. Ben buradaki tüm hanım kardeşlerimi gönüllülük esasıyla yürüttüğümüz bu hareketimize davet ediyorum. İnşallah Kadın Kolları Başkanımız da bu organizasyonu yapacaktır ve doğamız için, çevremiz için, geleceğimiz için, evlatlarımız için bu mücadeleyi tamamen gönüllülük esasıyla yürütelim ve şehirlerimize, ülkemize, en önemlisi de geleceğimize sahip çıkalım. Sizlerle birlikte ülkemizi daha güzel yarınlara ulaştıracağız. Ben burada ülkemizi yeşiliyle, mavisiyle, çevresiyle, doğasıyla, şehirleriyle hep birlikte güçlü yarınlara ulaştırmak için bu mücadeleyi kararlılıkla inşallah sürdüreceğiz. Saygıdeğer hanımefendiler, şairin dediği gibi bir kadındır evi yuva, toprağı da vatan yapan. Evet, bizim evlerimizi yuva yapan sizlersiniz. Bu toprağı vatan yapan sizlersiniz. Geleceğimizin teminatı evlatlarımızı büyüten, yetiştirenlersiniz. Ve bu sebepledir ki tarihimizde olduğu gibi bugün de Türkiye'yi, ülkemizi geleceğe taşıyacak olan yine sizlersiniz. Türkiye'nin bir asırlık geçmişinde şöyle geriye dönüp bir baktığınızda kadınlarımızın hak ve özgürlüklerinin genişletildiği alanların, işte onların alın teriyle çalışma hayatında etkin bir şekilde varlık gösterdikleri süreci AK Parti'mizin süreci olmuştur. AK Parti dönemi olmuştur. 21 yılda hem çalışma hayatında hem de aile hayatında kadınlarımız her zaman bize destek olmuştur. Biz de kadınlarımızla el ele vererek 21 yıldır büyük ve güçlü Türkiye yürüyüşünü gerçekleştirmişizdir. İstihdamda kadın sayısı 6 milyondu kıymetli hanım kardeşlerim. Şu an istihdam sayısı kadınlarımızda 11 milyona çıktı. İşkur eğitimleri, KOSGEB destekleriyle bütün kadınlarımız geleceğe güvenle bakıyor. Ülkemizi yine kadına şiddet ayıbından kurtarmak için eğitimden istihdama her alanda kadınlarımıza pozitif ayrımcılık politikalarını Sayın Cumhurbaşkanımız 21 yılda bir bir hayata geçirdi. Okul öncesi eğitim ve bakım kurumlarını yaygınlaştırdık. Çalışan çocuklu kadınlarımıza destek olduk. Biz kadınlarımızı siyasetin bir nesnesi değil, her zaman kıymetli birer öznesi olarak gördük. Bu anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en yüksek kadın temsil oranına ulaştık. En yüksek kadın temsili var şu an ve yine Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Türkiye Yüzyılı için doğru adımlar yaklaşımıyla hazırlanan AK Parti'mizin seçim beyannamemizde de kadınların güvenli yarınları için yeni sayfalar açmaya devam ediyoruz. Ülkemizin ürettiği doğalgaz ve petrol gelirleri, biliyorsunuz bu manada hem doğalgazla ilgili hem de petrolle ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bu gelirlerden ayrılacak kaynakla Aile ve Gençlik Bankası kuracağız. Aile Kalkanı programıyla ev hanımlarından çocuklarımıza ve gençlerimize kadar ailenin tüm bireylerine destek vereceğiz. Ve ev hanımlarımıza en önemlisi bu. Burada ev hanımı var mı? Evet, yarıdan fazlası ev hanımı kardeşimiz. Ev hanımlarımıza emeklilik hakkı getiriyoruz. Emekli olmak isteyen ev hanımlarının primlerinin 1/3'ünü devletimiz karşılayacak. 1/3'ü.
Yıpranma hakkı da vererek ev hanımlarının daha kısa sürede emekli olmalarını sağlayacağız. Orada yıpranma hakkı alacaksınız. Ama bu söz Kılıçdaroğlu'nun verdiği söze benzemez ha. Bu söz eser adamlarının sözüdür, eser. Bu söz liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Hanım kardeşlerim, işte biz tüm bu çalışmaları yaparken hamdolsun kadınlarımız da her zaman AK Parti'mize, bize sahip çıktılar, yanımızda oldular. Bugün özellikle ilk kez oy kullanacak genç kardeşlerimize de seslenmek istiyorum. Kadın kollarımız her daim teşkilatımızın bu kutlu dava hareketinin mihenk taşı olmuştur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 1994'te İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olduğu zaman yürüttüğü seçim çalışmalarında en büyük destekçileri kadınlardı. Üniversiteli genç kızlarımızdı. İstanbul'u işte sizin gibi kıymetli kadınlarımızın desteğiyle, duruşuyla, azmiyle kazandık. O dönemlere damga vuran isimlerden biri de hiç şüphesiz Şule Yüksel Şenler'di. Merhume yaptığı konuşmalarda, yazdığı yazılarda gençlerimize, kadınlarımıza her zaman örnek oldu. Kadınların teşkilatlanmasında çok önemli bir rol üstlendi. Şimdi o bayrağı buradaki gençlerimiz alacak. Sizler alacaksınız, sizler taşıyacaksınız ve eminiz ki çok daha yukarılara inşallah ülkemizi götüreceksiniz. Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle, duasıyla bugünlere geldiğimiz gibi Türkiye'yi, Türkiye yüzyılında da işte buradaki hanım kardeşlerimizle, genç kardeşlerimizle birlikte inşa edeceğiz. Dün yüzyılın mitingi İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda hep birlikte gerçekleştirdik. Oradaki muhakkak gelen kardeşlerim coşkuyu gördüler, hissettiler. Yollarda gelen vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi bir görmeliydiniz. Alanı dolduran İstanbullu kardeşlerimizin yarısı sizin gibi kıymetli hanım kardeşlerimizden oluşuyordu. Milletimiz Cumhurbaşkanımızla kucaklaşmak için akın akın Atatürk Havalimanı Millet Bahçemize koştu. O bahçeyi hatırlarsınız. Geçtiğimiz yıl biz milletimize armağan edeceğiz demiştik. Buraya hanımlarımız, gençlerimiz gelsinler, huzurla vakit geçirsinler ve burada ağaçların içerisinde, çiçek bahçelerinin içerisinde, kütüphaneleriyle, yürüyüş yollarıyla vakit geçirsinler dedik. Muhalefet ne dedi biliyor musunuz? Siz burayı betonlaştıracaksınız. Buralara bina dikeceksiniz dediler. Ne oldu? Hani hep o yalan, iftira, hep bir bahane, hep bizim yaptığımız işlere olmaz. Ne oldu? İşte dün orada Fethin 570. yıl dönümüne ithafen 145.300 ağacıyla, fidanıyla, çiçekleriyle milletimiz Atatürk Havalimanı bahçesinde lideriyle buluştu. Coşkulu bir mitingde liderini kucakladı. Hani nerede binalar? Hani nerede beton? Hani burayı biz parsel parsel satacaktık? Hep yalan değerli kardeşlerim. Hep bir bahane. Ama dün İstanbullu kardeşlerimizin her biri çiçek bahçesine dönüştürdüğü o meydanda bakıp şöyle dedik. Bu söken şafak Türkiye yüzyılının şafağıdır. O meydanda biz bu coşkuyu gördük. Milyonların gür sesi, bizi çağıran tarihin sesidir dedik. Mazlum coğrafyalar, mahzun gönüller bizi çağırmaktadır değerli kardeşlerim. Gönül coğrafyamız bize seslenmektedir. Türk İslam dünyası bizi izlemektedir. 21 yıldır bu millet nasıl Sayın Cumhurbaşkanımıza emanetse, şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımız 16 milyon İstanbulluya, 85 milyon büyük Türkiye ailesine, aziz milletimize emanettir. Recep Tayyip Erdoğan, değerli kardeşlerim, kıymetli hanım kardeşlerim, bize 5000 yıllık tarihimizin, 1000 yıllık Anadolu yürüyüşümüzün emanetidir. 3 kıtada şehirler inşa etmiş, 7 iklimde çiçeklerle konuşup bülbüllerle dertleşmiş büyük bir ecdadın emanetidir. Sayın Cumhurbaşkanımız bize korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diyen Mehmet Akif'in, yeter söz milletindir diyen şehit Adnan Menderes'in emanetidir. Cumhurbaşkanımız bize devlet millet içindir diyen Turgut Özal'ın emanetidir. Her bahar bir çiçekle başlar diyen Erbakan hocamızın emanetidir. Karanlık olmasa ışığın kıymeti, ayrılık olmasa vuslatın lezzeti deyip işte o zor günlerde bu millete umut ışığı olmuş Şule Yüksel Şenler'in emanetidir. Ümmetin, milletin, Türk dünyasının geleceğinin yegane teminatı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan bize eli nasırlı babalarımızın, ağzı dualı analarımızın, yavrularımızın emanetidir. Bu kutlu emanete canımızla, ruhumuzla, kalbimizle, gönlümüzle sahip çıkacak mıyız? Reisimizin yanında aslanlar gibi duracak mıyız? Onun yol arkadaşı olacak mıyız? Tarihimize, geleceğimize, çocuklarımıza inşallah hep birlikte sahip çıkacağız. İşte Beykoz'un kadınları, artık kutlu emaneti aldınız. Kutlu emanet sizde ve inanıyoruz ki emaneti kabul eden kadınlarımız 15 Mayıs sabahı Türkiye yüzyılını İstanbul'dan yükseltecek, Beykoz'dan yükseltecek. Çünkü o gün ne olacak biliyor musunuz? O gün geldiğinde liyakatsizlik kaybedecek, ehliyet kazanacak. Türkiye'nin üstüne oyunlar kuranlar kaybedecek, eser siyaseti kazanacak. Sırtını terör örgütlerine dayayanlar kaybedecek. Yasin Börü'nün annesi kazanacak. Eren Bülbül'ün annesi kazanacak.
Türkiye'nin lideri, milletin lideri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Türkiye kazanacak. Beykoz kazanacak. İşte şimdi buradaki hanım kardeşlerime soruyorum. Sizlerden söz istiyorum. 14 Mayıs'ta bir kez daha en güçlü sesle doğru zaman, doğru adam diyecek miyiz? 14 Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan diyecek miyiz? 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı olarak İstanbul'da ve Türkiye'de ve Beykoz'da, başkanım söyledi, Beykoz'da en yüksek oyu alacağız. Beykozlu kardeşlerimize biz yapılması gereken her türlü hizmetleri nasıl 21 yıldır yapıyorsak, nasıl belediye başkanımızla, tüm teşkilatımızla el ele verdik, bütün imar problemlerini, tapu problemlerini, bakanlığımıza dair tüm sorunları çözdüysek, evelallah bundan sonra da Beykozlu kardeşlerimizin ne sorunu varsa takipçisi ben olacağım. Belediye başkanlarım olacak, milletvekillerim olacak, vatandaşımla el ele vereceğiz ve Beykoz'umuzu inşallah İstanbul'umuzun en güçlü ilçesi haline getirebilmek için gece gündüz hizmet etmeye devam edeceğiz diyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler de Sayın Bakanımıza tüm Beykozlular adına alkışlarınızla hizmet ve eserleri için teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep.